Of ya çok sıkıldım. Bari salona gideyim. Orada bir şeyler yapayım. Telefon düştü. Ay, hem telefon kırıldı hem burası döküldü ya. Annem görmesin. Ya nasıl toplayacağım? Her yere de dağıldı, kediler götürecek. Bu telefon da kırıldı ya. Of.
Oh no!
Toparlayayım hemen.
Ne böyle ya? Asya bu ses ne?
Ay harbi ya.
Ada ne oluyor?
Gidelim anne gel.
Ada ne oluyor? Ne ağlıyorsun sen burada? Hii, ne oldu buraya?
Anne ışık döktü de.
Nasıl ışık döktü? Ben sana kaç kere dedim hocam o kavanozu buralara koyma, kediyi odaya alma diye.
Üf, anne girmiş işte ya.
Hayır burayı yutacaklar şimdi.
Arkadaşlar darlamayın.
Ne saklıyorsun arkanda?
Anne ne saklayacağım ya?
Ne sakladın arkana? Göster bakayım.
Hiç arkada taş var mı diye baktım.
Bir şey koydun altına Ada.
Arkanı göster.
Yok anne ya.
Göster, bir şey koydun ama.
Ama kızmayacak.
Bak çöp de var orada. O çöpün orada ne işi var? Sen çöp mü biriktiriyorsun?
Ada benim telefonum nerede bu arada?
Sende değil miydi?
Yo sana verdim ya hani. Ada arkandakini göster. Benim telefonum nerede?
Senin telefonla ne ilgisi var Asya ya?
Anne benim hani telefonumu Ada aldı ya.
Adanın kendi telefonu var. Senin telefonun niye alacak?
Şarjı bitmişti, bir şeye bakacağım dedi.
Asya telefon nerede Ada?
Asya senin telefonunda sadece YouTube var ya. Ne yapayım ben senin telefonunu?
Arkandan ne gizliyorsun? Kalk, kalk oradan, kalk çabuk. Kalk, kalk, kalk.
Ama
Kalk.
Bırak o elini.
kızmayacaksınız.
Ne var orada? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Telefonum nerede diyorum.
Korkma ya, ne oldu?
Telefon.
Bekleyin, bekleyin bir saniye.
Anne ne?
Ne yaptı ya? Pişt. Ne oldu Ada ya? Ne oldu?
Ya yok bir şey ya.
Ada gösterir misin?
Ya gösterir misin telefon?
Ayağımıza cam batacak bak.
Ben alacağım
Ne oldu? Ne oldu? Hii.
Oh no!
Işık onu da kırmış ya, yere düşürmüş.
Ada bunu ışık kıramaz.
İnanmıyorum. Bu ne?
Işık kırar yere düşürmüş.
Ada.
Ada bunu ışık kıramaz.
Al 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 al.
Anne ışık nasıl kırsın bunu? Ada.
Rafa mı koydun? Işık nasıl kırdı onu?
Ada. Ada bu telefon ne olmuş?
Ya iyi tamam söylüyorum.
Ada bu telefon ne?
Ya söylüyorum.
Bağırmayın, bağırmayın.
Anne telefon kırıldı. Bunun ne şakası var?
Ya bak ben geliyordum sıkıldım salonda.
Ya o telefon kullanılmaz ki. Onu şimdi ekranda değiştirmeyle uğraşamam ki.
Ya zaten içinde önemli bir
Ada bana kendi telefonu ver.
Onu ekranını değiştirmek demek o telefonla aynı para demek ya.
şey yok.
Ya vallahi ben artık babanıza ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Bu kadar zarar veriyorsunuz eşyalarınıza.
Ya ben yapmadım. Telefon değil ki Ada Asya hemen bir şeye bakıp geleceğim dedi. Ya telefonumu bu haline, bu haline.
Bağırma, bağırma.
Anne nasıl bağırmayayım ya?
Ağlama, sus, bağırma.
Kırılmış.
Senin şimdi telefonu kırılsa ne duygu hissedersin? Hiç ağlamaz mısın?
Ada sen ne yaptın burada ya? Buraların hali ne onu söyle bana. Bu kavanoz niye düştü? Onu hemen çöpe atacaksın.
Ya hayır anne.
O taşlar hemen çöpe gidecek. Hayır. Niye biriktiriyorsun saçma sapan taşları ya?
Anne şu gitmesin, şu
Denizde
Bunlar deniz
gitmesin.
topladığın taşları tamam o
kestanesi.
Şu gitmesin.
kalsın.
Onlar gitmesin.
O kalsın ama küçücük taşları ne diye topluyorsun? Kediler yutacak.
Anne hadi onları bıraktın. Bu ne?
Ya Asya, ya zaten önemli bir şey yoktu.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Her gün YouTube izleyeceğine gitsin kitap okusun. Artık telefon.
Ya
Sen git kitap oku. Sen niye YouTube izliyorsun?
ben.
Senin telefonunu alacağım senin elinden Ada.
Salona gelsin. Ben
Senin telefonunu alacağım.
Ya benimkini neden alıyorsunuz?
Sen onun telefonunu kırdın. Sen telefon izlerken o izlemeyecek mi?
Anne bir saniye ya, sen neden o telefonu alıyorsun?
Ama orada WhatsApp var. Asya'nın WhatsApp'ı yok.
Anne bir saniye. Sen o telefonu adadan almayacaksın. Sen o telefonu bana vereceksin.
Hayır tabii ki de.
O telefon benim olacak. O telefonu babam aldı.
Vallahi ikinize de vermeyeceğim o telefonu.
Anne verici.
O telefonu babam aldı.
Ya anne ya, telefonumu kırdı ama.
Tamam, bakıp bakıp ağlama. Ne yapayım ben, ne yapayım şimdi?
Ya
Annem ne yapsın? Benim telefonum çalıyor.
Topla orayı çabuk. Ben ne yapayım şimdi? Ha? Ne yapayım ben şimdi?
Her şeye ağlıyorsun ya.
Bak şuraya, o nereden düştü?
Şuradan.
Bak o bardağı da koymuşsun, o bardak da düşecek oradan.
bardak.
Onu düşürecekti zaten.
Sen bilmiyor musun kediler tırmanıyor buralara? Ha?
Anne.
Kırılacak bir şey koyma diyorum. Bak yine kavanozu koydun oraya.
Anne.
Onu ben çöpe atacağım efendim.
Mesele kavanoz değil. Mesele kavanoz değil. Mesele şu telefon. Ya bu telefon.
Tamam. Tamam, kedi kırdı diyor. Nasıl kırıldı? Dürüstçe cevap ver. Yalan söyleme, çok ayıp.
Ya bak ben burada telefonla oynuyordum. Senin telefonunda oyun var. Hani oyun oynuyor ya sürekli.
Sen telefonuna oyun mu yükledin? Benden izinsiz.
Anne ne yapayım ama çok sıkılıyordum.
Anladım.
İşte oynadım.
Tamam, sen de suçlusun. Ben size telefonu oyun yüklemek yasak demedim mi? Ben izin veriyor muyum oyuna?
Benim telefonumda oyun yok.
Oyun yok ama onun telefonunu alıp izliyorsun.
Hayır, onun telefonunda da pizza oyunu var.
Hayır ya, ben o oyunu hiç sevmiyorum.
Ben şimdi kontrol edeceğim telefonunu. Sonra ne oldu? Bak, al onu
İşte ben
Ayağıma
yerden, al.
geleyim derken
bakacağım.
Al o taşı.
Ben
Hı.
bu ne sürmüşse ya, ne sürmüşse telefonun buralarına falan.
Kaygan mı?
Evet kaygan, elimden kaydı.
Of, bu odada çok sıcak ya.
Aynı benim
Yandım burada bu. Camı niye açmıyorsun ya?
salona geçelim mi? Salona geçelim.
Arkadaşlar aynı benim telefonumun şeklinde kırılmış.
Camı niye açmıyorsun ya?
Kocama o kadar açılabiliyor.
Perdemiz de bozuldu.
Anne ben salondayım. Bunun hesabını da sana soracağım.
Kapanıyor yine, nasıl yapacağız?
Gel.
Asya dur Asya.
Salonda anne.
Şuraya bak ya. Piştim ya bu odada. Sen nasıl yatıyorsun bu odada Ada?
Ben üşüyorum geceleri.
Niye kapanıyor bu? Heh. Perde de bozuldu. Bu perdeyi de yapamıyoruz.
Aferin, perde bozdu.
Her şeyi bozuyorsun Ada.
Ben mi bozdum?
Her şeyi bozuyorsun. Şu perdenin haline bak. Bak o da bozuk.
Arkadaşlar bu onun perdesi değil mi?
Boyum da uzadı.
Biz mi geleceğiz? Biz böyle perdeyi mi indireceğiz?
Bak bak kediye bak. Kediyi korkutuyorsun, sus. Pis, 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 pis. Ne yapacağız? Al o bardağı oradan. Al.
Zaten
Bak yerde peçete var, onu da almıyorsun Ada.
Bu bir haftadır burada bu arada.
Topuklu ayakkabılarımı niye giyiyorsun ya? Gel şu peçeteyi niye almıyorsun buradan?
Anne bu topuklu ayakkabıları dışarı çıkarken giyeceğim.
Evde niye topuklu ayakkabı giyiyorsun? Nasıl çıkacak ayağında?
Çünkü anne bak senin boyuna kadar geldim. <laughs> Evde ay, bu arada dışarı çıkarken bunları
Ada telefonu kırdın, utanmıyorsun da, biraz utan bence.
ya bir de gülüyor, telefonu kırdın. Arkadaşlar bu var ya, kendi telefonuna bile bakamıyor. Kendi telefonuna. Nerede senin telefonunu göstereceğim. Getir bak, kendi telefonuna da bakın arkadaşlar. Yani.
benimki de böyle kırıldı arkadaşlar.
Bakayım bak.
Bu da kırık. Bak.
Okula giderken düşürdüm bunu arkadaşlar.
Görüyor musunuz? Telefonların hepsi böyle kırık. Ben o yüzden kendi telefonumu sizin elinize vermiyorum çünkü.
Annemin telefonu kırmadığına dua et.
Oo, benim telefonum kırılırsa var ya bittik biz.
Ama Lina
Yani.
Benim telefonum sizinki gibi değil.
Lina arkadaşlar.
Benimki çok pahalı biliyorsunuz. Son model, son çıkan.
Ben kendime iPhone alacağım anneciğim bu arada.
Alamazsın.
Alacağım.
Alamazsın.
Ama onu kırmayacağım.
Ya arkadaşlar ya bunu kırmış, onu kırmış böyle diyor. Ben kendime iPhone alacağım.
Yok vallahi size iPhone yok.
Arkadaşlar kendime iPhone alacağım.
Benim
Bunu da Asya'ya vereceğim.
Anne sana soruyorum, ben bir tane tablet telefon kırdım mı söyle.
telefonuma da dokunamazsınız.
Evet. Benim telefonum küçükken tabletimi evet.
Kırdı sanki, kırdın.
Tableti böyle bıraktı.
Evet.
Ama orada küçük.
Ama onu bilerek kırdın sen.
Evet.
Hayır, orada küçüktüm ve beni çok sinir etmişti.
Ya neyse ne, kırdın sonuçta.
Ama bu telefonda bir şey düşüyor.
Buldum size, havuza inmeyeceksiniz.
Hayır ya, gireceğim.
Bak herkes havuza indi şu an.
Bir şey diyeceğim.
Bak. Aa, herkes çıkmış. Bakalım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bakın herkes evet doluydu.
Biraz önce doluydu.
Siz de böyle bakacaksınız.
Asya'nın inip inmemesi bana bağlı, bir de anneme bağlı
Size havuz yok.
Anne benim derdim havuz değil, benim
yani. Ben inmezsem Asya da inemez.
Tamam, nasıl çözeceğiz?
derdim aşağı değil, benim derdim kavanoz değil. Benim derdim telefon ya, telefonum.
Çok bağırıyorsun Asya. Ben ne yapabilirim?
Evet, ne yapsın?
Ben ne yapabilirim?
Dua et bu telefon.
Benimki çalışıyor valla. Şansıma.
Anne bu çalışmazsa ne yapacağım ben?
Çalışmıyor ki o.
Asya'nınki benden kötü düşmüyor.
Asya Ada telefonunu ver bana. Telefonuna el koyuyorum.
Hayır anne.
Anne o telefon benim olacak.
Telefon.
Ada telefonu veriyorsun bana.
Ya hayır anne.
Cezalısın. Hayır cezalısın. Ver telefonu.
Ya of ya, tamam şaka yaptım size.
Ne şakası ya?
Bu YouTube'tu.
Nasıl ya?
YouTube'dan açtım.
YouTube mu?
Aa, aç bakayım.
Nasıl? Aa.
Aa.
Arkadaşlar bakın kırık ekran yazmışlar.
Aa, aşk olsun Ada.
Sen normal ekran yani, kırık değil.
Hayır niye onca lafı yedin, onca bağırdık sana? Ne gerek vardı?
Şaka yapasım geldi.
Ya bu şaka mı arkadaşlar?
Neyse Asya bir daha telefonu verme.
Böyle bu eşek şakası bile değil yani.
Ne şakası?
Bu travma şakası.
Oo. <laughs> Ada
Var ya bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar.
bu şakayı yaptığın için de aşağı inmeyeceksin.
Ya
Ama ben ineceğim anne, ben ineceğim valla.
Kusura bakma. Sen inebilirsin. Sen çok üzüldün çünkü.
ben de ineceğim.
Yok.
Sen inemeyeceksin.
Ya siz de bana şaka
Sen yemek yapacaksın.
Ben havuza da ineceğim.
yapıyorsunuz.
Sen köfte yapacaksın birazdan.
Yaparım.
Ya da makarna yap.
Yaparım.
Patates yap, patates, ben patates çok seviyorum.
Ya patatesden midem bulanıyor.
Sen aşağı inmeyeceksin Ada.
İneceğim. Ben de gizlice inerim.
Neyse arkadaşlar kanalımızı
Kanalımıza abone olup like atmayı
<laughs>
unutmayın, kanalımızın sonuna geldik diyorum.
unutmayın.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın.
Evet.
Sizi çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz. Ay, ay. <laughs>
Ya ne yapıyorsunuz?
Efendim. Anne Kuzey'i çok yaramazlık yaptı bugün. Onu
Kuzey'i hapse mi attın sen?
evet.
Neden?
Çünkü çok yaramazdı.
Giriş yok mu buraya peki? Nasıl gireceğiz buraya?
Buradan gideceğiz ama kelepçe de vardı.
Hani aa bak Kuzey kaçtı, hapisten kaçtı. Asya Kaçtı. Çabuk yakala, çabuk yakala. Yakala, hapse at onu Asya. Kuzey. Hadi hadi çabuk çabuk hapse at çabuk. Heh. Buranın kapısı yok mu Asya?
Burada kapısı yok.
E nasıl olacak? Oradan kaçıyor ama.
Kaçamaz. Sen gel bakayım. Nereye?
Nereye? Kuzey sen cezalısın, çıkamazsın buradan.
Sen buradasın.
Evet Kuzey çıkamazsın buradan.
Hiç kaçamazsın buradan. Sen burada nöbetçi
Kuzey, aa bak bir polis daha var burada.
Nöbetçi polis gel buraya.
Kuzey'i tutuklayın, bağlayın Kuzey'i.
Ben her şeyi biliyorum.
Heh, tut Kuzey'i tut. Tut kaçmasın tut. Gel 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 gel. Yavaş yavaş yavaş. Ne yapıyorsun Asya? O da ne öyle? Bant mı aldın? Ha, elini mi bağlayacaksın? Şimdi hani Kuzey? Kuzey nerede?
Şimdi bu hırsızım oldu.
Bitti mi senin cezan? Senin cezan bitti mi?
Ben cezasını sırada.
Asya, Kuzey'in cezası bitti. Yakala onu, tut onu, bağla onu. Bağla çabuk.
Gel lan buraya. Artist. Aa, aa.
Ne oluyor? Asya. <laughs> Yakala.
Aa, durmuyor mu? Günler.
Vurmuyor. Kaçtı Asya, o da kaçtı. Asya git yakala onu. O da kaçtı. Asya bayıldı ya. Asya. Asya. Kuzey'i mi arıyorsun? Kuzey yok. Gitti gitti. Kuzey gitti. Kuzey gitti artık. Kuzey yok.
Kaldırın elinizi.
Kaldırdım, teslim oluyorum.